Sevdalarımız ağır olur bizim. Belki çok istersin ama taşıyamazsın sevdiğim. Omuzların çöker, göz torbaların şişer. Saçlarına düşen akların sayısı, aksakallı dedelerinkini geçer. Dizlerin titremeye başlar, parmakların tutmaz olur. Halsiz olur bedenin, ağır gelir bu sevda sana. Sen bu sevdayla yaşayamazsın. Belki ölmek istersin ama sev dersin. Sensiz bir hayat yaşayacağıma senin sevginle öleyim dersin. Olmaz sevdiğim, bu da olmaz. Sen yalnız doğmuşsun, benimle ölemezsin. Hem sonra sancılıdır benim ölmelerim, dayanamazsın. Sensiz yaşayamam diyorsun ya, ben olursam ölümü bile tadamazsın. Ağır gelir sevdam, kaldıramazsın. Gün gelir ağlarsın, gün gelmez gülersin. Gün gelir halimize gülersin, gün gelmez mutluluktan gülersin. Gün gelmez sevdiğim, ben gelirsem gün gelmez. Sonra pişman olursun. Pişman olursun ama günün gelmediği gibi dün gelmez sevdiğim. Yakana yapışır acılar, tutup atamazsın. Hüzün kene gibi kenetlenir kanına. Yarasının kınını emdiği bir ceylan gibi eriyip gidersin öğlenin karanlığında. Düşersin, kimseler kaldırmaya çalışmaz. Düşersin, yaraların kabuk tutmaz. Neden hala dersin sevgisiz olmaz? Sevsin seni kuşlar, kediler, çiçekler. Dağlar sevsin seni. Annen, baban, kardeşlerin, mahallendeki delin sevsin. Uğruna can versin milyonlarca kişi. Güzelliğin dillerden dillere geçsin. Namın nesillerden nesillere. Sevdam ahire gitsin, bilmesin hiç kimse. Dostum dostum, arkadaşın arkadaşım. Bilmesin peluş oyuncağın. Sen bilme, kalbin bilmesin. Beynin silip atsın beni. Gözlerin bilmesin, görmesin rüyalarda, hayal bile etmesin.
Benzetmesin kimseyi bana. Kulakların işitmesin beni, duymasın sesimi. Şiirlerimi duymasın, kimse adımı fısıldamasın. Benli şarkıları dinleme, kaldıramazsın. Sevdam ağır gelir sana, ağlayamazsın, gülemezsin. Bir daha asla sevemezsin, bırak. Bırak beni kendi halime. Beni başka türlü öldüremezsin. Sonra birkaç damla yaş oluverir, akar giderim gözünden. Bir çırpıda kalbinden silemezsin belki ama bir çırpıda gözünden silinirim. Gözyaşın yaşım, ihtiyar etti ağlamaların. Bak yine süzülüyorum, hadi sil. Sil hadi durma. Daha fazla vurma sırtıma hançeri. Hadi bir kere de sil yaşını. Bir kere de vur. Bir kere de öldür. Bir kere de yaşatma beni. Yaşatırsan paylaşırsın acımı. Bak, bir damla dudaklarına süzülmüş. Söyle sevdiğim, sevdiği uğruna dökülen yaşın tadı acı mı? Varsın, varsın sevdalar da bana kalsın. Ve dertleri, kederleri bir tren vagonlarıyla sırtıma çıksın. Hamalı olayım ızdırapların, kefem yüklü olsun lanetlerle, beddualar kamburum olsun. Ama sev deme bana, SEVMELERİM ağırdır benim, kaldıramazsın. Kaldırırım diyerek beni kandıramazsın. SEVMELERİM ağırdır benim ağır. Taşıyamaz yüreğin, bedenin halsiz kalır. Kalırsa benden geriye, kimseye yüklemediğim, sana kıyamadığım sevdam kalır. SEVMELERİM sancılıdır, acı verir. Ağlamak istersin, ağlayamazsın. Gülmek zaten haddine değil. Aheste kürek çekersin boşa. Bir kıyıya varamazsın. SEVMELERİM ağırdır benim. Sevdiğim sen, kaldıramazsın. Sevdiğim sen, kaldıramazsın.